Ticareti temsil ediyor, pazarlamayı, yazarlıkları, seyahat ajantalarını, ofis yöneticiliğini, radyoyu, televizyonu, aynı zamanda dergileri, basın yayını, dijital alanları temsil eden bir nokta. Yani önümüzdeki 1-1,5 yıl boyunca bu alanlar çok aktif olacak. Belki şu an çok böyle iç açıcı günler geçirmiyoruz ama kimse merak etmesin, bu alanlarda çok hızlı gelişmelerin de tam da bu olayları atlattıktan sonra hızlanacağını düşünüyorum hayatımızda.
Hı hı.
Hani böyle kimseye...
Evet, biz de
Buyurun.
Marmaris'te yaşıyoruz. Buranın turizm biliyorsunuz kalbi beslenen bir ağ. O yüzden çok merak edilen bir durumdu. Marmaris'te neler olur sizce bu yaz dönemi turizmle ilgili? Çok böyle karamsar olduğumuz dönemler oldu fakat verdiğiniz bilgiler böyle iç açıcı gözüküyor.
İç açıcı olmalı zaten. Belki doğanın da kendini bir temizlemeye, herkesin şöyle bir kendini hani bir bakmaya ihtiyacı vardı.
Evet.
Belki turizmde çok daha büyük ve önemli adımlar atılacak ülkemiz için, tüm dünya için. Belki bunun için böyle bir süreç için yaşanmaya ihtiyacı vardı. Çünkü ben şu an çok fazla görüyorum sosyal medya üzerinde bütün o doğadaki hayvanların aslında ne kadar rahatladığı, ne kadar <laughs> fazla hani onların popülasyonlarında artışların olduğu.
Evet.
Hani evet tamam bizler için çok önemli tabii ki. Çünkü insanoğlu devamlı ilerlemeyi seven bir varlık. Durmayı çok fazla seven bir varlık değil.
Evet.
Ama yepyeni bir döneme gidiyoruz. Bu döneme geçmeden önce de aslında heybemizde ne kadar bize ağırlık yapan, kullanmadığımız, bizi zorlayan, ileriye gitmemizi engelleyen olaylar, insanlar, durumlar varsa bu sene onları çözmeden 2020'nin sonunda meydana gelecek çok büyük bir olay var astrolojide.
Evet.
Biz ona çok heyecanlıyız. 20 yıllık bir döngü başlayacak. Genelde de her 20 yılda bir buna benzer olaylar olabiliyor. O yüzden de o döngü başlamadan önce hani bu fazlalıklardan belki kurtulmak, hayatı yeniden anlamlandırmak ve görmek adına hani elbette keşke olmasaydı.
Hı hı.
Hani böyle konuşmak çok kolay, onu da biliyorum ama hani böyle bir olayla karşılaştık diyebiliriz en azından pozitif tarafından bakacak olursak.
Evet. Evet.
Hani böyle kelimelerimi de itinayla seçmeye çalışıyorum.
Evet.
Buradan böyle Dilek Hanım böyle yapmış. Teşekkür ediyorum. Büyük bir deprem var mı bu sene diye sormuşlar. Şimdi bu sene 2020 yılı evet depremlerle birazcık hani sadece Türkiye için konuşmuyorum ama kimse ne olur yanlış anlamasın. Ama tüm dünyada biraz böyle hani biraz dünyanın sarsılacağı yıllardan bir tanesi. O yüzden de böyle ara ara bu çıkışları göreceğiz. Yani deprem olarak da yaşayacağız ki tam buraya bağlanmadan önce sanıyorum Akdeniz'de böyle bir, değil mi?
Hı hı.
Girit Adası yakınlarında bir 6.4.
Evet, birkaç gündür yaşıyoruz burada. Birkaç kez sallandık 4.5, 4.4 şeklinde.
Şimdi biz astrolojide, şimdi astroloji yeni yeni Türkiye'de bu kadar fazla algılanmaya başladı.
Yaşıyoruz, evet.
Yoksa eskiden beri hep burçlar ve entertainment üzerinden gidiyordu.
Evet.
Şimdi astrolojide biz döngüleri inceliyoruz.
Hı hı.
Matematiksel döngüler, tarihte ne olmuş, o döngünün devreye girdiği zamanlarda ne gibi etkiler devrede olmuş ve bu etkiler yeniden devreye girdiğinde bizim hayatımıza nasıl etki edecek? Şimdi 23 Nisan'da bir Uranüsyen bir yeni ay yaşadık. 7 Mayıs'a kadar geçerli olacak.
Evet.
Aslında 22 Mayıs'a kadar geçerli olacak. Uranüs'ün Güneş ve Ay ile birleştiği zamanlarda beklenmedik, ani, sürpriz gelişmeler ve tabiat ana, doğanın aslında işte depremler, felaketler, bir takım yeryüzü olaylarını hızlandırdığı dönem olduğunu biliyoruz. Kaldı ki bu önümüzdeki Perşembe günü bir süper ay oluşacak gökyüzünde.
Hı hı.
Yani dolunay değil, süper ay.
Evet.
Yani ay dünyaya çok yakın bir noktada dolunayı gerçekleştirecek. O yüzden de onun medcezir etkileriyle zaman zaman işte yeryüzünde, toprak anada hareketlilikler devrede olabiliyor. Eğer hani niye şimdi bunları yaşıyoruz diye soranlar için bunun da cevabını vermiş olalım. Bu ay evet biraz bu noktalarda bizi zorlayabilir 22 Mayıs'a kadar. En azından böyle söylemiş olalım.
Evet.
Şimdi başladılar zaten.
Hep yorumlarda herkes burçlarını soruyor. Dolayısıyla herkes kendi burcuyla alakalı dönemi merak ediyor sanırım.
<laughs> Evet. Tabii bizim de böyle hani herkese yer ayırmak istediğiniz için böyle kısa kısa çok güzel bir program yapmışsınız.
Evet.
O yüzden kimse merak etmesin bu Mayıs ayı içerisinde. Şimdi bakalım bütün burçları neler bekliyor. Ben burada hemen şeyi hazırlıyorum, bilgisayarımı. Bu arada çok Canan diyenler var. Bu arada da herkes eski oynadığım dizinin karakterinden ve bana bir sesleniyor. Şimdi koçlar için <laughs> ilişkiyle çok sınanıyorum akrebim demiş. Evet, tam da akreplerin ilişki için sınanacakları bir ay. Hangi burçlar daha fazla etkilenecekler demişler. Güzel bir soru. Kuzey-güney ay düğümleri ikizler ve yay hattında, Venüs ikizler burcunda gerileyecek. Değişken burçların daha fazla etkileneceğini söyleyebiliriz bu ay içerisinde ve önümüzdeki dönemde. İkizler ve yükseleniniz ikizlerse, balık ve yükseleniniz balıksa, başak ve yükseleniniz başaksa, yay ve yükselen yaysanız diğer burçlara göre daha fazla etkilenebilirsiniz. Mutasyon olacak mı diyor. Evet, astrolojide takip ettiğimiz bazı noktalar var. Mesela Haziran ayı birazcık bu koronavirüsle bağlantılı olarak bazı olayların yeniden hani devreye girme gibi etkileri devrede olabilir. Sonbahar döneminde olabilir. Zaten uzmanlar bununla alakalı konularda bizleri yeteri kadar bilgilendiriyorlar. Ama bizler de bazı şeyleri buradan böyle öngörebiliyoruz.
Şimdi koç ve yükselen koçlara bakacak olursak, şimdi Mayıs ayı koçların parasal konuları oturtması gereken bir ay olacak. Yani cebinize giren para ne? Harcamalarınız ne? Ödemeleriniz var mı? Sıkışıyor musunuz? Ya da bir takım borcun altında mısınız? Bankadan bir kredi mi çektiniz? Bu konuları fazlasıyla aktif olacağı ve bu konulara daha fazla vakitlerini harcayacakları bir dönem olacak. 7 Mayıs civarında parasal bir konu biraz hassas bir süreç olduğunu gösteriyor. Yakın çevre, akraba ve kardeşleriyle olan bağlantılarına ve iletişimlerine dikkat etmeleri gerekecek tüm Mayıs ayı boyunca. Onun dışında da birazcık da sağlıklarında immün sistemi dediğimiz bağışıklık sistemini kuvvetlendirici vitaminlerini almayı 16 Mayıs'tan sonra ihmal etmesinler sevgili koçlar. Şimdi boğalara geldiğimizde önemli bir ay çünkü Mayıs ayı genelde boğaların ayıdır.
Evet.
Yani kendilerini ortaya koydukları, harekete geçmek istedikleri, plan ve programlarını hareketlendirdikleri bir dönem olarak bilinir. İkili ilişkiler ve özel hayatları ile ilgili önemli kararlar 7 Mayıs'ta oluşacak dolunayla beraber gündeme gelirken parasal konulara dikkat etmeleri gerektiğini gösteriyor haritaları. Yani 13 Mayıs ve 25 Haziran döneminde çok büyük borçlardan, harcamalardan mümkün olduğu kadar kaçınmaya özen gösterin. Yine bu süreçte satabilirler ama satın almamalarını naçizane kendilerine tavsiye ediyorum. Yine Mayıs ortası itibariyle arkadaş çevreleriyle olan bağlantıları hızlanacak. Onlarla tartışmalara girmemeye ve ellerinden gelen yardımı onlara yapmaya özen göstersinler. Arkadaşlarının hayatında önemli bir mevzu Haziran ayında devrede olacak. Onların da hayatını ilgilendirecek. Şimdi ikizler ve yükselen ikizlere geldiğimizde aslında Mayıs ayı önemli. Çünkü şu dönem çok hareket edebildiği bir dönem değil sevgili ikizlerin. Biraz böyle geri planda durduğu, hayatı anlamlandırdığı, biraz her şeyi gözden geçirdiği, herkesin muhakkak hayatında bir yıl içerisinde muhakkak böyle bir 2-3 haftalık döngüsü vardır.
Hı hı.
Hatta şöyle deriz kendimize. Aa, ben çok sosyal bir insanım, canım hiçbir yere gitmek istemiyor. Kendimle kalmak istiyorum. Bir an önce evimi, işimi yapayım, evime gideyim gibi bir takım düşüncelerimiz vardır.
Evet.
İşte şu an İkizler Burcu bu döngü içerisinde. Neden? 22 Mayıs'a hazırlanıyor. 22 Mayıs'ta İkizler Burcu'nun bir yeni ayı gerçekleşecek. İşte o zaman bütün yıldızlar İkizler Burcu'na işaret edecek. Onlar da şöyle bir silkelenecekler. Oh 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 tamam benim zamanım geldi diyecekler. Ama şimdi plan yapma zamanı sevgili ikizler. O yüzden hani böyle bir düşünün bakalım bu yıl nasıl geçti? Önünüzdeki dönem neler yapmak istiyorsunuz? Hani işlerinizi şöyle bir gözden geçirin. Belki evden çalışıyorsunuz, belki iş hayatınızda böyle bir ertelenme söz konusu olmuş olabilir.
Bunlarla uğraşacağınız bir dönem. 15 Mayıs'tan sonra işle ilgili konularda kendi mücadelenizi ortaya koyacağınız bir süreç yaşayacaksınız. İş, hizmet ve sağlıkla ilgili alanlar 7 Mayıs'taki dolunayla beraber hayatınızda aktif olacak. Ve tabii ki 20 Mayıs'tan sonra da güneş sizin için parlamaya başlayacak, merak etmeyin. Şimdi yengeç ve yükselen yengeçlere geldiğimizde yengeçler için sosyal çevrelerinin aktif olduğu bir dönem. Arkadaşlarıyla çok fazla bağlantılarını kuvvetlenebilir bu dönemde ya da arkadaşların hayatında hızlı bir takım olaylar olmuştur. Bunlara daha fazla şahit oldukları bir süreç içerisindeler. Ama bu kadar fazla sosyal olmaları, illa ama sosyallik hani bir yerlerde buluşmak anlamında demiyorum. Mesela telefonla konuşuyorlardır, işte sosyal medya üzerinden chat, görüntülü vesaire bir şeyler yapıyorlardır.
Evet.
Ama bu aralar sosyal medyada bu kadar çok geziniyor olmaları yengeç ve yükselen yengeçlerin özellikle bekarlarsa hayatlarına yeni bir insanı da gelmesine neden olabilir. Yani yeni bir insanla tanışabilirler, arkadaşları ön ayak olabilir, birinden böyle sinyal alabilirler, ay çok hoşuma gitti vesaire diyebilirler. Tam da dolunay buna işaret ediyor yengeçlerin hayatında. Şimdi yaz dönemine kadar maddi konularda birazcık daha dikkatli adımlar atmaları gerekecek sevgili yengeçlerin. Ama unutmasınlar ki bu senenin sonuna kadar ikili ilişkiler, evlilik ya da bir ilişkiye başlama gibi konularda, var olan ilişkilerini devam ettirme konularında en şanslı burç olarak Yengeç burcunu söyleyebiliriz. Bir tek Temmuz ayı 20 Temmuz civarındaki yeni ay onları zorlayacak. O etkiye dikkat etsinler sevgili yengeçler. Venüs gerilemesi var. Onu söylemedik yengeçlerin hayatında. Ev, aile, yuva ile ilgili konular ve arkadaşlık ilişkilerinde bazı konuları gözden geçirip tamamlamak isteyecekler bu dönem içerisinde. Siz ne burcusunuz?
Ben aslan.
Hah, aslana geldik.
Yenilerimden.
Ben hissetmişim.
Evet. <laughs>
Tam aslana gelmeden <laughs> sordum. Şahane. Şimdi kariyer ve işle ilgili temaların hızlandığı bir dönem.
Yani,
23 Nisan'daki yeni ay aslan ve yükselen aslanların hani kendilerini gösterecekleri bir süreç. Bazen iş hayatlarında inişler, çıkışlar, beklenmedik durumlar, sürpriz bir takım oluşumlarla da karşılaşmış olabilirler. Ama şimdi yürüme zamanı, şimdi işlerinde kendilerini gösterme zamanı.
harika.
O yüzden de toplumsal konularla çok ilgililer bu dönemde. Öyle kendi içlerine çekildikleri bir dönem değil. Ve Venüs onların sosyal çevre ve arkadaşlık evinde ilerliyor.
Evet.
Arkadaşlarıyla böyle devamlı konuştukları, bilgi alışverişi yaptıkları bir süreç içindeler. Ama işte 13 Mayıs'tan sonra Venüs bu noktada gerileyecek. Yani bazı arkadaşlarla yanlış ifadeler, birbirlerinizi anlayamama gibi etkilere dikkat etmekte fayda olacak. Yine çok uzun zamandır görmediğiniz eski arkadaşlar bu dönemde karşınıza gelebilir.
Evet. Wow, çok güzel.
Evet, çok güzel. Bir de ev, aile, yuva ile ilgili konular 7 Mayıs civarı önemli olacak.
Ailenize daha fazla kendinizi vermek isteyeceksiniz. İkili ilişkiler ve özel hayatınızla ilgili önemli sorumluluklar yaz aylarına kadar devrede olacak ve 2020'nin sonu itibariyle hani şöyle diyeyim, 2021 yılı içerisinde aslan ve yükselen aslanlar da öyle hani bekar olanlar öyle çok da bekar kalmayacaklar. Çünkü böyle evliliğe, bir ilişkinin sorumluluğuna adım atabilirler. Evli olanlarsa eşlerinin hayatında önemli bir olayı üstlenecekler ve beraber yollarında ilerleyecekler. Şimdi Başak ve yükselen Başaklara geldiğimizde şöyle bir bakıyorum, çok öğrenmekten keyif aldıkları bir süreç, hayata bakış açılarını değiştirdikleri, işte online kurslar olsun, seminerler olsun, workshoplar olsun, bu ara olup biten her şeyi çok merak ettikleri bir döngü içinde sevgili Başaklar. O yüzden hani insanlara yardım etmeyi de seven bir burç olduğu için, çünkü en çok hasta bakıcıların, hemşirelerin, doktorların, insan hayatına dokunan birçok insanın Başak Burcu'ndan çıktığını söyleyebiliriz. O yüzden de hani ellerini attıkları noktada insanlara faydalı olma adına hareket ediyorlar. Yakın çevreleriyle ilgili konu ve olaylara odaklanacaklar Mayıs ayı içerisinde. Bu bir akraba olabilir, bir kardeş, abi, abla, onların hayatındaki önemli bir olay olabilir. 7 Mayıs civarında bu konular ön planda olacak. Hayata bakış açılarını, işle ilgili konuları gözden geçirdikleri bir döngü içindeler. Doğru işimi yapıyorum. Doğru şekilde mi hareket ediyorum? Yoksa hani hayat böyle mi geçecek gibi sorgulamaları yaz aylarına kadar artabilir. Bunu da hemen söylemiş olalım. Tepe noktalarından geçiyor Venüs, yani göz önünde olacakları ortamlarda patronları olur, üstleri olabilir, üstlendikleri önemli bir iş olabilir. 13 Mayıs'tan sonra bu alanda biraz böyle sorunlara da açık olabilirler. Bunu hemen söyleyelim. Ama şunu da diyelim, iş arayanlar varsa daha önceden çalıştıkları insanlarla bir araya gelebilirler bu dönem içerisinde. Şimdi teraziye geldiğimizde koçlara ne dedik? Parasal konular dedik. Tam zıt burcu olan terazi burcu için de aynı şey geçerli. Çünkü bu ay alacak verecek dengesi terazilerin hayatında çok önemli. Bu sizin paranızı karşılamıyor olabilir. Eşinizin, ailenizin, yani ortak para havuzunuzdaki para ve mesele, bu meseleler devrede olacak. Bir ödemeyle alakalı bir konuda bir rahata çıkma var 7 Mayıs civarında. Merak etmeyin sevgili teraziler. Aile hayatında ve evle ilgili girişimlerde bu sene sonuna kadar en çok desteklenen burcun başında teraziler geliyor. Ama şu an ev almak için çok da uygun bir dönem değil. 13 Mayıs 25 Haziran arasında Venüs gerileyecek ama satış için uygun bir dönem. Ondan sonra yapabilirsiniz sevgili teraziler. Hani böyle bir naçizane bir tavsiyem olsun sizlere.
Venüs'ün geri gidiyor olması, eskiden görüştüğünüz insanlar, daha fazla gitmek istediğiniz yerleri hareketlendirecek 13 Mayıs ve 25 Haziran tarihleri arasında. Eğer bir öğrenciyseniz Venüs'ün bu alanlarınızda geriliyor olması, zaman zaman derslerinizde ya canım hiç de bir şey yapmak istemiyor, sınavım da var ama gibi tembelliklere de itebilir sizi. Hani bu dönemde birazcık daha kendinizi zorlamaya özen gösterin ki hani bütün bir yıl uğraştınız, çabaladınız. Hani bunun sonucunda bir gezegen yüzünden her şeyi hani şeye atmayın, ateşe atmayın en azından sınavlarınız varsa. Bekar olanlar için önlerindeki dönemde bir aşkın, önemli bir ilişkinin sorumluluğunu alacakları bir süreç başlıyor. Yaz aylarına kadar bu konularda çok şanslı olacaksınız. 13 Mayıs'tan sonra da bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirmeyi unutmayın. Bakın bir koçlara söyledik, bir terazilere söyledik. Her ay bazı burçlar, iki tane burç sağlık alanlarından etki aldıkları için her ay o iki burcun dikkat etmesi lazım.
Evet.
Bu ay özellikle de koçlara ve başaklara ve terazilere söylüyorum bunu. Ama bir şey olmaz, merak etmesinler. Ne yapıyoruz? Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendiriyoruz. Zaten hani bizi şu an Marmaris'te yaşayanlar izliyorsa bağışıklığın tillahı içindeler yani.
Evet.
Mis gibi temiz çam ormanları alsınlar o havayı, denize baksınlar. Çıkamasalar bile şöyle güzel güzel o havanın tadını çıkarsınlar.
Evet, uzaktan kokluyoruz oraları biz. Biliyorsunuz oralara gitme yasakları var maalesef.
<laughs> Tabii tabii.
Sadece orada olduğumuzu hissettiğimiz için ruhen belki birazcık bize etki ediyor olabilir olumlu anlamda.
Kesinlikle. Yani şöyle bir dışarıya bile çıksalar balkonlarından o kokuyu alabilirler.
Aynen, aynen, aynen.
Çok şanslısınız o yüzden.
Evet, haklısınız. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Akrep ve yükselen akreplere geldiğimizde şimdi akrepler için ikili ilişkiler ve özel hayatlarının önem kazandığı bir ay. Zaten bir takipçimiz de öyle yazmış aşağıda, yani aşk hayatım bu aralar demiş.
Evet.
Evet, tam da boğanın, yani tam akrebin karşı burcu boğada oluyor her şey. Bu da ne demek?
Hı hı.
İkili ilişki demek. Benin karşısında sen vardır, ilişki vardır. O yüzden de zıt burcumuz bizim tamamlayıcı burcumuzdur, eş burcumuzdur. Şimdi bu ay çok önemli çünkü ilişkiler şöyle bir gözden geçiyor. Var olan ilişkide sıkıntılı durumlar varsa bunların kararları. Eğer yeni bir ilişkiye başladıysanız ilişkiyi ilerletme kararları. İşte bunlar 7 Mayıs civarında görünür olacak sevgili akrep ve yükselen akrepler. Ev, aile, yuva alanlarında önemli sorumluluklar üstlendiğiniz, yaz aylarına kadar bu alanda önemli sorumluluklarla karşılaşacağınız bir döngü. Ve tabii ki 15 Mayıs'tan sonra aşk hayatınızın daha da görünür bir parçası olacak. Kendinizi şöyle aşkın, keyfin, mutluluğun hani dalgalarına bırakıyor olacaksınız. Venüs gerilemesi para alanınızda. O yüzden de hani parasal konularda zaten uyarımızı yaptık. Dikkatli adımlar atmaya özen gösterin. Hani ticaretle uğraşıyorsanız bu dönemde daha önceden iş yaptığınız insanlarla iş yapmaya özen gösterin. Çünkü Venüs gerilerken yeni bir insanla çalışmakta hani ufak tefek sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz.
Şimdi yay ve yükselen yaylara geldik. İş, hizmet ve sağlık alanları çok önemli bu ay. Çünkü bu alanlarda Güneş'i, Merkür'ü, Uranüs'ü bir yeni ay yaşadılar zaten. Yani şimdiye kadar hayatınızda özellikle sağlığınızla ilgili konularda neyi değiştirmeniz gerekiyor? Belki bir egzersize başlamanız gerekiyor, belki bir diyete başlamanız ya da gündelik hayatınızı biraz böyle sağlığınızı daha da güzelleştirecek şekilde organize etmeniz gerekiyor sevgili yaylar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yay burcu alıp başını gitmesiyle çok şeydir, meşhurdur ve şu an yaylar evde. O yüzden çok zorlanıyorlar. Hatta hani onların bacakları çok kuvvetlidir ve sportif bir yapıya sahiptirler. Böyle alıp başlarını giderler. Şu an yapamadıkları için zaman zaman tansiyonlarında iniş çıkışlar, bazen böyle kendilerini ay iyi hissetmiyorum galiba gibi düşünmeler devrede olabilir. Merak etmesinler. Aile alanında Mars geçecek 13 Mayıs'tan sonra. O zaman çok daha rahat edecekler. Birazcık daha evde kalmak daha onların hoşlarına gidebilir. Evde bir takım hareketlenmeler devreye girebilir. Maddi konularda bu senenin en şanslı burcu Yay burcu. Yıl sonuna kadar bu etkiyi üzerinizde taşıyacaksınız sevgili yay ve yükselen yaylar. Şimdi oğlak ve yükselen oğlaklara geldiğimizde ise aşk onlar için çok önemli. Çünkü boğa burcunda bütün elementler, yani bütün toprak elementi olumlu etkileniyor. Yani başaklara da güzel şeyler söyledik. Geldik oğlaklara, oğlaklara da güzel şeyler söyleyeceğiz. Aşk var, çocuğunuz varsa çocuklarla olan bağlantıların keyifli olduğu bir dönem. Ekstra bir çocuk sorumluluğunun devreye gireceği ya da haberinin devreye gireceği bir dönem. Ya da burası hobiler alanıdır. Hobilerinize daha fazla vaktinizi vereceğiniz bir süreç içinde olacaksınız sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar. İşinizi sevdiğiniz, işinizde de kendinizi gösterdiğiniz bir dönem eğer çalışıyorsanız. 13 Mayıs'ta yanınızda çalıştığınız ya da yanınızda çalıştırdığınız ya da yanınızda çalıştığınız birileriyle zaman zaman aranızda bir takım sıkıntı ve problemler oluşabilir ya da onların hayatındaki bir konu sizin hayatınıza da etki edebilir. Onun dışında yakın çevre, akraba ve kardeşlerinizle olan bağlantılarınızı kuvvetlendireceksiniz. Bu yılın en şanslı burcu Oğlaklar, hala devam edecek bu etki. Evet, yaz aylarına kadar böyle tam Hande'cim ya öyle bir döneme denk geldik ki bu mu yani bizim şansımız diyebilir sevgili Oğlaklar. Merak etmesinler. Yakalayacaklar. Yani bu yıl şansı hayatlarında muhakkak bir yerden yakalayacaklar. En azından herkesin bu kadar sıkıntı ve problem içerisinde olduğu bu dönemi diğer burçlara göre daha maneviyatlı ve daha rahat bir şekilde atlatabilirler. Merak etmesinler. Şimdi hemen kova yazmışlar. Kovalara da bakalım.
Son 1-2 dakika diye ben böyle hızlandım.
Evet, evet.
Kova ve yükselen kovalar, ev, aile, yuva ile ilgili konular bu ay önemli. Ailenize, yuvanıza daha fazla vaktinizi harcayacaksınız ama diğer taraftan hızlı iş konuları devrede olacak 7 Mayıs civarında. Aniden bir kariyer ya da işinizle ilgili bir haber devreye girebilir. Yine anne baba arasındaki denge, aile arasındaki denge 7 Mayıs civarında önemli olacak sevgili kovaların hayatında. Jüpiter onları her tür kötülükten koruyor. 21 Aralık 2020 geldiğinde kova burçlarının hayatında 20 yıllık çok önemli bir dönem başlıyor. Kova burcu çağına geçiyor olacağız çünkü onların zamanına geçiyor olacağız. O yüzden bu sene hazırlıklarını iyi tamamlamak durumunda sevgili kovalar. Para alanına geçecek 13 Mayıs'tan sonra Mars. O zaman da ne olacak? Para harcamalarının arttığını görecekler. Eski aşklar karşılarına gelebilir sevgili kovaların. 13 Mayıs'ta Venüs gerilemesi aşk evinde gerçekleşecek sevgili kovaların. Balık burcuna geldiğimizde yakın çevre, akraba ve kardeşlerin hayatlarının önemli olduğu, iletişim halinde olacakları bir ay. Ama küçük meselelerle uğraşmak isterken 7 Mayıs'taki dolunay büyük olayların içerisinde kendilerini bulmalarına sebep olabilir. Uzaktaki akrabalardan da önemli haberler gelebilir. Evli olanlar eşlerinin kardeşlerinden bir takım haberler alacaklar. Çevrelerini değiştirdikleri ama aynı zamanda hayatlarında büyük bir elemeye doğru gittikleri bir süreç içerisinde sevgili balıkların. Bazen hüzün hissediyorlar, bazen büyük bir sevinç duyuyorlar. Bu ara biraz böyle yataktan kalkmakta zorlanıyor olabilirler. Yönlerini bulmakta zorlanıyor olabilirler. 13 Mayıs'tan sonra Mars onların burcuna geçince onları hareketlendirecek. O zaman onları kimse tutamaz. Kendilerini çok daha iyi hissedecekler. Ev, aile, yuva alanlarında Venüs geriliyor. 13 Mayıs'ta 25 Haziran arası eğer bir ev alımı varsa aman birkaç kez gözden geçirsinler. Daha önceden yarım kalmış evle ilgili bir mevzuyu tamamlamaya özen göstersinler. Boya, badana, tadilat, tamirat içinde çok da destekli olmayacaklar. Ama önlerinde daha 13 gün var. Hani yaparım ben bunu şimdi hallederim diyenler için eyvallah, ona hiçbir şey demiyoruz. Böylelikle herkesi de bir tamamlamış olduk. Son bir şey daha söyleyeyim. Balıklar çok bekliyorlar ve hep genelde de diyorlar ki bizi iki cümleyle geçiştirdiniz. Aşk onlar için önemli ve yuva kurmak onlar için önemli olacak. 5 Mayıs'tan sonra evlerine, ailelerine, yuvalarına daha fazla özen gösterecek. Önlerindeki dönemde de yuva kurmak için hani harekete geçecekler sevgili balıklar. Bitirdik vallahi.
Harikasınız. Ağzınıza sağlık. Bu zor kadar güzel, enerjinizle o kadar güzel şeyler söylediniz ki umarım herkes kendine bir pay çıkarmıştır buradan.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Evet, çok teşekkür ediyorum ben de. Kendinize çok iyi bakın. Harika bir festival.
De.
Sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Çok çok teşekkür ederim. Biz de ev sahibi olmaktan keyif aldık size.
Yeniden görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın Hande Hanımcığım. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.